<laughs> Çok komik aldım.
<laughs> Çok komiksin.
Hadi biz boyayalım. Bye arkadaşlar.
Bugün ne yapacağız Serra?
Bir güneşi boyayacağız.
Burada bir güneş var arkadaşlar. Bugün güneşi boyayacağız Serra ile beraber. Ama Serra neyle boyayacak?
Sarıyla boyayacağız.
Ama ne sarı nasıl?
Çok güzel.
Hayır, parmak boyasıyla boyayacağız arkadaşlar, bakın. Parmak boyasıyla boyayacağız.
Hadi başlayalım.
Ay Serra çok heyecanlı. Serra sen daha önce hiç parmak boyasıyla boyadın mı? Hayır, hiç boyamadın. İlk defa boyuyorsun. Hadi o zaman başlayalım.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar biz sarı aldık. Bakın parmak boyasına. Ben çok heyecanlıyım Serra. Böyle sadece güneşi boya, tamam mı?
Tamam.
Diğerlerini boyama. Çünkü güneş sarı olur.
Tamam.
Hadi bakalım Serra, başlayalım. Hadi bakalım. Ay Serra. Nasıl, güzel mi?
Evet.
Serra çok eğlenceli, böyle yumuşak mı Serra?
Evet, yumuşakmış.
Serra parmak boyasıyla boyuyor. Sarı boyuyor. Serra güneşimiz gülüyor.
Evet, güneş geliyor.
Gülüyor güneşimiz. Ay arkadaşlar Serra çok güzel boyuyorsun. Sakın taşırma, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar biz artık tutamayız. Artık boyamak gerekiyor.
Evet arkadaşlar, ben Serra boyumu getirdim, onu boyuyoruz. Serra parmak boyasıyla boyamak eğlenceli mi?
Evet, eğlenceli.
Çok eğlenceli. Aa, bakın. Serra ağzını boya, ağzını boya. <laughs>
Boyadım.
Serra böyle çok elini daldırma, tamam mı? Nokta gibi böyle.
Tamam.
Çünkü parmak uçlarını da boyaman gerekiyor. Yoksa parmaklarında kalır.
Tamam. Tamam.
Serra, parmak boyası da en sonunda senin yüzüne güneş çizelim mi?
Evet.
Senin yüzüne de güneş çizelim. Aa! <laughs> Serra! Serra burnun sarı oldu.
Hadi bir de yapalım.
Bir daha mı? <laughs> Serra! Ama burnun sen sarı oldun Serra.
<laughs> Yılanlı daldı.
<laughs> Yalan sarı oldu.
Evet, hadi bir daha yapalım.
<laughs> Serra!
<laughs>
Çok komik oldun.
Evet.
Hadi boyayalım şimdi.
<laughs> Really diyorum.
Serra sen de güneş oldun. Bu bak buralarında var ya, oraları da böyle ters çevir elini. Hah, öyle boya.
Çok komik oldun Serra. <laughs> Eyvah! Eyvah! Serra! Arkadaşlar ben Serra'yı zorla boyarım yüzünü diye tahmin etmiştim ama o kendisi boyuyor yüzünü. Serra? <laughs>
Bu ne oldu?
Serra. Güneş oldun. <laughs> Aa, ağzına sürme aşkım, ağzına sürülmez. Çenene sür, çenene. Çenene sür. Bak buraya sür, bak. Aa! Serra.
Çok komik.
Hadi şimdi güneşi boya. Güneşi bitirmemiz gerekiyor. Çünkü güneş sarı olur, beyaz olmaz.
Evet biraz olmaz ama
Hepsini boya, hepsini Serra.
hepsini mi? Ba.
<laughs>
Arkadaşlar artık biraz olmaz ki.
Evet, güneş beyaz olmaz. Güneşi sarı boyamamız gerekiyor. Hepsini boyayacağız. Hem de güneş bize gülüyor.
Yine bize geliyor evet arkadaşlar.
Sen de güneşe gülüyorsun. Serra çok komik oldu.
Evet çünkü.
<laughs> Burnu sarı oldu.
Çok komik. Ne yapıyoruz?
Serra alnına güneş çizeyim mi?
Hı hı.
Dur. Yaklaş bakalım. Şimdi şöyle. Dur dur, hareket etme, hareket etme. Biraz daha alalım.
Ben alacağım.
Dur dur, bekle, güneş çizeceğim. Bana bak. Eyvah. <laughs> Ama Serra. Ha. Şöyle. Bir de dur şeyi de yapalım. Serra.
Ben de güneşi bu.
Bana bak, bana bak, bana bak. Güneşin çizgilerini yapmalıyız. Hiç hareket etme. <laughs> Serra çok kötü bir güneş oldu ama çok tatlı oldun. Bak bakalım bana. <laughs> Aa, güneşimiz bitmek üzere. Ben de boyayabilir miyim?
Evet.
Hadi ben de boyayayım.
Hadi ben de boyayayım.
Beraber boyayalım. Böyle elini çok daldırma, tamam mı? Ama Serra. <laughs> Arkadaşlar parmak boyasıyla boyamam çok eğlenceliymiş. Serra ben de parmak boyasıyla ilk defa boyuyorum, biliyor musun?
Evet. Ama kırmızı boyamayacağız.
Çünkü güneş sarı olur.
Güneş suyu alır.
Serra kim aldı bunu sana?
Annem aldı.
Annen mi aldı? Ama bugün ben aldım kırtasiyeden sana bunu.
Aa sen mi?
Aa evet ben aldım Serra, niye öyle diyorsun?
Ben unuttum, ben unuttum.
Unuttun mu?
Evet.
Tamam. Şimdi hatırlatmış oldun.
Serra, ben bu çizgisini bitirdim.
Tamam, bu çizgi artık benimki bitmiyor.
Hmm.
Buraya
Ah, taşırdım Serra. <laughs>
ben düşünmedim.
Hadi bakalım, hepsini boyayacağız, hepsini boyayacağız.
Hadi yapalım, ben çalışalım.
<laughs>
Çabuk başlayalım.
Hadi bakalım Serra. <laughs> Boyayı aldım Serra. Sen bütün elinin üstüne çok boya olmuş.
Evet.
Hmm.
<laughs> Çok komik aldım.
<laughs> Çok komiksin.
Hadi biz boyayalım.
Hmm.
Hadi. Ne yapıyoruz?
Az kaldı Serra, çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı.
Bitti mi yoksa? Bitti.
Bitmedi daha.
Bitti Serra. Bitti. İnanmıyorum. Bakalım Serra, çok güzel oldu. Hmm. <laughs> Tamam. Serra. Ama güneş sarı olur. Orası sarı olmaz ki. Serra, arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Bye bye.
Ama buraya bakarak yap Serra.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bye bye.